Merhabalar. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Bugün Çaygay'ındayız. Tarlamızdayız gene. Bugün ne yapacağız? Bugün burada işlerimiz var. Fidanlarımızı temizleyeceğiz. Ondan sonra mahsullarımızı çapa yapacağız. Yemek yapacağız gene tarlada. Ondan sonra bazı arıklarımızı ucunu açıvereceğiz. Çünkü arıklarımızda su birikiyor. Bu da patatesimize zarar veriyor. Hani çok su göllendiği zaman, 2-3 gün boyunca su göllendiği zaman patatese zarar veriyor. Aynı zamanda yemek de yapacağız. Ne yemeği yapacağız ana?
Yani muhteşem üçlünün karışımı.
<laughs>
<laughs> Patates varken bu kadar başka bir şey yapılmaz.
Evet.
Patates, havuç ve sucuk karışımı kavurma yapacağım. Patates kavurması yapacağım ama çok değişik olacak. Mantarımız da var. Mantar aldık yolda gelirken Muammer amcaya rastladık.
Evet.
Mantarı pahalıya satıyor Muammer amca.
<laughs> Daha henüz tam olarak şey olmadığından, çıkmadığından biraz pahalı ama
Evet, çok pahalıydı. Yarım kilo aldık. Onun da kızartmasını yapacağız.
o da değer zaten. Çıntar diye bir mantar çeşidi bu. Çok güzel bir mantar. Daha önce emmimle, ondan sonra teyzemle topladık biz ormanlardan. Lütufların ormanlarından toplamıştık.
Kızıl çıntar, kızıl çıntar Süleyman.
İzlemeyen varsa kızıl çıntar. İzlemeyen varsa o videomuzu da izlesin mutlaka, hem güzeldi hem de hangi mantarlar yenir yenmez onları falan söylemiştik, hep anlatmıştık.
Hangisi çıkaralım Süleyman? Fark etmez değil mi?
Fark etmez yani. Şurada bir tane açık bir köken var ana, bir ilk onu çıkaralım.
Açık yapmayalım ya. Şuradan açık var.
Yo, açık olanlar yeşeriyor zaten, bunları bir çıkaralım. Yağmur da yağdığından kumpirimiz meydana çıkıyor. Gari ben zaten buraya fıskeyle sulama yaptığımdan şey yoktu.
Maşallah subhanallah. Bakın.
Taş mı zannettin ana? <laughs> Çapayı bu.
<laughs> Ters zannettim de deli deli çekivereyim böyle.
<laughs>
Şey altında da çok var. Çatlamaya gidip batırgar Süleyman bunlar be. Ben çıkar abi, yoksa çatlayacağım artık. Bu kadar yemek bana dokunuyor de. <laughs> Yağmurunu buldular ya bunlar, ondan öyle.
Evet, düzenli suyunu buluyorlar. Yağmur da bu sene maşallah çok güzel yağdı.
Bir tane kökenden kaç tane çıkacak bak sayın arkadaşlar, gözünüzün önünde. Süleyman'ın işi.
Cinsi merak edenler varsa
Kaç tane ya? 1, 2, 3. Çocuk da olsa 6, 7,
Arizona ekledik biz buraya.
8, 9. Süleyman biraz fazla yapmış bu.
10.
<laughs> Maşallah şuna bak. <laughs>
Görünmüyor çünkü video bizim kamera her zaman eksik gösteriyor arkadaşlar, bunu bilin. Kökeni yoymayalım Süleyman, dibinde varsa daha az da büyüdük olsun, bu kadar yeter.
Ya çıkar gari çıkar. O öldü gari köken.
Yeter bana. Bu kadar yetecek bana.
Var orada da. Sen benim komperimi mi kötülüyorsun? Daha çıkacak onun altından.
Süleyman illa çıkar çıkar.
Ama iki köken mi ne varmış galiba ana burada ya.
Nasıl ben de anlamadım. Daha çocukları var.
Daha yeni yeni döküyor.
Bir sürü Süleyman bunun büyüyecek ya.
Büyümez gari o.
Baksana bir ton çocuğu var.
Bak daha var orada.
Var da ben de yok demiyorum ki, büyüsün onlar diyorum. Bu ana kompir galiba. Bilmiyorum ki. Ana kompir o. Süleyman maşallah bir şeyden kaç tane çıktı.
Bu iki kökenmiş ya kesin. Yan tarafta da var ya, hemen bak.
Bilmiyorum ona. İki sürgün atmış. Bir tane ana çıktı bak. Ana bir tane çıktı. Daha
Ey gari. Yok gari başka. Bu bize yeter zaten, bir kökenden işimizi hallettik. <laughs> Evet, yemeğimizi koyduk. O kendi kendine pişik olsun. Şimdi mahsullarımıza çapa yapacağız değil mi ana?
Baksana pancarımızın biri bile otun arasında kalmış hepsi.
Aralayalım bir temizleyelim. Burada hep su göllendi. Şuradaki mahsullarımız çıkmadı. Oradakiler güzel oldu. Buradakiler evet hepsi tuttu da hepsi güzel büyüyordu.
Tuttular da aslında hepsi değil mi?
Buradakiler de güzel oldu. Buradaki şeyi de tesviye yaptıracağız. Artık o sorunu da o şekilde çözeceğiz. Suyu düşünemedik burada gölleneceğini. Hesaplayamamıştık. Olsun. Hemen hemen yarı yarıya mahsulümüz oluyor. Gene şey pırasalarımız falan çok güzel. Oraya da gideriz biraz da. Şurayı bir yapalım da. Bunlar iyice kafa yapmış mıdır gar ana?
Yapmıştım baktıydım birinde böyle yumruk kadar olmuş.
Olmuş mu?
Senin kampirlerinle benim pancarlarım yarışıyor abisi.
<laughs>
Gösterebilirim.
Maşallah ne güzel oldu ya bunlar benim.
Onların böyle bir de yapacağım ben de, benim elim olmuyor arkadaşlar. O yüzden böyle istediğin gibi vakit olmuyor bizim, neden öyle oldu bilmem.
Yağmur çok yağıyor yağmur. Yağmur yağdı mı?
Bir yağmur yağıyor, başka işimiz çıkıyor. Bu iş gerçekten arkadaşlar çok yoğunuz yani. Ne zamandır şey yapıyoruz mesela, Bozalan'a gideceğiz. O fırında bir şeyler yapacağız diyoruz da inanın bize hiç daha vaktimiz olmadı. Bunu biraz gevşetiyorum ki daha fazla kafasını büyütsün. Gevşek toprakta büyütüyor kafasını.
Bence bu çapalamanın ana şeyden de faydası var. Şimdi mesela çapalıyoruz, otlar ölüyor ya. Ne oluyor? Toprağın gücünü bir tek mahsul kullanıyor. Ondan dolayı da çapa güzel bir şey yani.
Evet.
Bu ne güzel olmuş değil mi anam?
Hı hı. Bak abisi senin kompleğin bile kadar var.
<laughs>
Yani yumruk, yumruk kadar var, böyle var. Arkadaşlar göremezseniz bile. Sen
Az daha irileşsinler de koparmaya başlayalım gari hanım bunları.
ben bunlardan aslında şey yapmam da çok şey yaparım. Dış yapraklarını alsan. Mesela ısırganla falan karıştırıp içine yumurta koysan bir sürü yemek olur bunlardan. Hani uzun süre en son çıkarıp kafasını yesen uzun süre kullanırsın yani.
Sucuklarını en son kattık değil mi ana?
Evet. Öbürleri aslında istediğim gibi olmadı. Neden? Taze kumpir olduğundan eridi. Öyle olur. Taze kumpirin kavurması da kızartması da erir. Ama olsun, böyle olacak karı. Öbür türlü bayat kumpir olsaydı kıpkırmızı patateslerini kızartacaktım. Bu havuçlar da kıpkırmızı. Onlar da sertleşir, kızarır. En sonunda sucuğu atacaksın. Müthiş oluyor öyle. Güzel olur. Bizimkiler taze patates olduğu için böyle. Bir de hızlı ateşte pişireceksin iyice odun ateşinde. Bizim işimiz var acele, o yüzden böyle yaptık bugün. Yoksa ben odun ateşini yapalım dediydim Süleyman'a da.
Tadı vallahi süper olacak gibi duruyor yani. Sucuklar bile.
Lezzeti güzeldir.
Sucuklar bile çok güzel kokmaya başladı.
Evet. Mesela havucun tadını bilirsiniz. Biraz şekerli ve şey olur. Lezzetli olur. Ondan sonra patates de öyle. Biraz et koyduğumuz için çok güzel olacak şimdi.
Bu arada Manav Muammer Emmi'den de çok güzel bir tarifi öğrendik. Anama denettireceğim, yaptıracağım diyor.
Havuçla ilgili değil mi? Ne dedi o? Kızartmasını yaptırıyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt döktürüyorum diyor değil mi?
Evet.
Gerçekten güzel oluyor havucun şeysi. Kızartması. Kavurması.
Evet. Ne güzel oldu değil mi anam?
Hı hı.
<laughs> Çayımız da var. Yemeğimiz de var. Nasıl, güzel mi? Daha ağzına atmadım. <laughs>
Kokusu güzel. Bir de ben bunun güzel olduğunu zaten şeyden biliyorum. KYK yurtlarında kalırken hep olurdu.
Böyle yapıyorlar mıdır? Bu arada tadı efsane.
Hı. Sen de hatırladın mı?
Hı hı.
Sizin orada fazla güzel de şey yokmuş. Bizim orası çok güzel yemek çıkarıyordu.
Bizim böyle olmuyordu.
Ben çok aşçının elinden yemek yedim ya çalışırken. Çok ünlü aşçıların elinden yiyorduk. Sonra KYK'da da öyleydi. Orada bayağı diplomalı aşçılar çalışıyordu. 30 türlü falan yemek çıkıyordu. Ondan seçiyorduk biz açık büfede.
Hmm.
Böyle şey çok çıkıyordu orada. Gerçekten lezzetli değil mi?
Evet, çok.
Sadece sucuğu katmasak, sadece patatesle havuç yapsak bile güzel olacak. Bir öyle deneyelim. Bir baş sarımsağı tamamen soyalım. Bir de arpacık soğan alalım. O da çok lezzetli bir şey. Havuç patatesten yapalım sadece.
Tamam.
O zaman da muhteşem oldu.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi iş vakti, çalışma vakti. Böyle traktörün ilaç atarken çiğneyip geçtiği sıralarda özellikle çok su birikiyor ve emişmiyor. Bu sıraları şey yapmamız lazım, yoksa kompirlere zarar verir. Hatta şuradaki patatese zarar vermiş galiba. <clears throat> Ondan bu şeyleri açmamız lazım. Ben buna daha farklı bir çözüm düşünmüştüm ama Kayaköy'de bulamadık. Bu mazot pompalarını, mazotu nasıl diyeyim, bidondayken traktöre aktarabilmek için bir el pompası olur. Ondan alıp ona bir tane hortum bağlayıp o şekilde aktaracaktım. Buradaki suyu buraya aktaracaktım. O pompayla çektirecektim. Ama o pompayı Kayaköy'de bulamadık. Ödemiş'e de gitmedik gari. Sırf o pompa için gidilmez. Eğer bir işimiz olur da gidersek alacağım ama öyle de deneyeceğiz. Şimdilik şöyle arı kaçı koyalım.
Süleyman.
Hı.
Birden eski Türk filmleri aklıma geldi. Susuz Yaz bile vardı. Böyle arık başında insanlar değişirdi.
Ne vardı?
Susuz Yaz, Susuz Yaz.
Hı.
Ödül falan çok aldı o film.
Eskiden öyle oluyormuş, değil mi?
Evet, bu arık sistemi. Hortum nereden bulacak? Plastik nereden bulacak? Bizim gördün ya şey vardı. Günlük de bile kiremetten oluklar var gördün ya.
Hı.
İşte onun gibi bulurlarmış. En çok bulsalar onu da kim bulacak? Kim alıp gelecek?
Evet, arıklarımızın önünü açtık. Ama bu kesin çözüm olmayacak. Büyük bir ihtimal olursa benim dediğim gibi pompayla atarsak olacak. Çünkü geri doğru gene gidiyor. Önü yokuş geliyor. Onu artık Ödemiş'e gittiğimiz zaman alalım. Unutmayalım. Şimdi zeytin fidanların yanına gidiyoruz. Bir onlara bakacağız. Bakalım otlandılar mı, ne oldular. Otlandılarsa bir onları temizleriz. Oradan da eve gideriz artık. Bu arada az önceki yaptığımız yemek çok güzel olmuş. %100 tavsiye ederim. Dikkatlice, detaylıca izleyin. Biz nasıl yaptıysak aynı o şekilde yapın. Çok güzel olmuş gerçekten. Siz de bir evinizde mutlaka deneyin. Zaten malzemeler de öyle pahalı bir şey değil. Şimdi zeytinlerimiz ne güzel sürgünü açmışlar değil mi ana?
Hı hı.
Valla
Onu tüccar amcasını güzel görünecekler onlar da, onlar da parasını verecek, alacaklar.
<laughs> şeye gitmiştik geçen videoda, bir iki video önce Bademli'ye gitmiştik fidan almaya ya. Orada fidan aldığımız yerdeki abi, meyve fidanlarını aldığımız yerdeki abi aynı zamanda böyle zeytinleri de alıyormuş. Zeytin çeliklerini de alıyormuş.
Biz de söyledik, elimizde 100-200 tane falan var zeytin çeliği, alır mısın dedik.
O
<clears throat> Bir fotoğraflarını görelim. Ondan sonra güzelse bakmaya gelem dedi. Nasip olursa alırız dedi. Sorun olmaz dedi. Biz de bir hem fotoğraf çekelim çeliklerimize hem de aralarındaki otları temizleyelim diye geldik. Şöyle bir otlarını temizleyelim. Güzel bir fotoğraf çekelim. Bakalım gönderelim. İnşallah.
hadi bakalım poz verin bakalım abine.
<laughs>
Şöyle göz, iyi, iri yapraklı olacakmış. Böyle ince yaprak olmayacakmış.
Evet.
Ve ciğinlik olmayacakmış. Hadi bakalım silkelenin, poz verin abine, amcaya gidecek. O zeytin çıkaran amcası değil de bunun kardeşi var. O tüccar.
Evet, o görünmedi. O video da yok zaten. Onu inşallah alışveriş yaptığımızda çekeriz. Bahçesi de çok güzel. Bahçesini de bir çekeriz. Çeşit çeşit meyve fidanları yetiştiriyor zaten. İncirinden, zeytininden her şey var. Nasip olursa bakalım hem satış yaparız hem de bahçesini çekeriz.
Ben gari otomatikman böyle şey olmuşum. Direkt geldim ota sarıldım. Otçu.
<laughs>
Benim görevim otçu. Nerede olmadık iş varsa benim görevim oluyor. <laughs> Neden hep ben yapıyorum bu kirli işler? Neden?
Hani bunun yanında incir mi çıkmış? Baksana.
Çıkar ya incir çıkar. O bile bu bile çıkma kendinden, bazıları o insanın şunlar mesela o seyircimizin verdiği de bu çıkma.
Evet.
O da çıkma o şey tut. Çeşmen ha, terasın oraya çeşmenin başına dikiverelim onu.
Kendi kendine değil mi?
Kuşlar çok sever dut yemeyi.
Hmm. Onlar
Sakızlarım tatlıyı çok sever. Onlara incir getirivereyim ama kazan mahvolduğundan emin.
<laughs>
Beyaz akıyor öyle.
Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Şimdi biz gidiyoruz artık. Eve gidiyoruz. Biraz yorulduk. Evde dinlenelim. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Fikir ve önerileriniz varsa bunu mutlaka yorumlar kısmına yazın. Bizleri Instagram adresinden de takip edin. Instagram'da da hesabımız var. İsmi Köyde Yaşam. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.